Selamun aleyküm değerli hemşehrilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. ErzinCAN'ın sesi bugün Erzincanlılarla birlikte birlik ve beraberlik içinde İstanbul Fatih'te Şehzade Camisi'nde. Şehzade Camisi'nde bugün şehitlerimiz ve tüm ölmüşlerimiz için bir Kur'an okutulacak. Hep beraber tüm Erzincanlılar bugün burada toplandık. Tüm Erzincan derneklerine bu programı gerçekleştirdikleri için çok teşekkür ediyoruz. Her yıl Şubat ayında bu program gerçekleştiriliyor. Ve bakalım şimdi Erzincanlı hemşehrilerimizden kimler var? Evet. <clears throat> Şimdi başkanım, canlı yayındayız.
Öyle mi? Merhaba, hoş geldiniz.
Evet. Sizi bir kısaca tanıyalım. Bugünün önemi hakkında görüşlerinizi alalım.
Efendim, Sayın Bahadır, ben Erzincan Çayırlılıyım. ERSİAD Başkanlığı görevini yürütüyorum şu anda bildiğiniz gibi. Daha önce farklı STK'larda görevler yaptık. Erzincan'a hizmet etmek için gayret ediyoruz. ERSİAD olarak da 1989'larda kurulan ve şu anda geldiğimiz noktada da güçlü bir şekilde yürüyen bir STK'yız. İş adamlarımıza, sanayicilerimize hizmet etmeye gayret ediyoruz. Tabii ki Erzincan'ın Kurtuluş Günü bugün. Aslında 13 Şubat'tır biliyorsunuz Kurtuluş Günü. Biz şehitlerimizi anmak, depremde kaybettiğimiz olduğumuz Erzincan'ımız hep badireler atlatmış, yaslar çekmiş. Erzincan'ımızı anmak, şehitlerimizi anmak için böyle programlar düzenliyoruz. Ekevimizle beraber yıllardır yapıyoruz bunu. Gelenek haline geldi. Bu hizmeti devam ettirmeye gayret ediyoruz. Rabbim bütün şehitlerimize rahmet eylesin. Tabii geride kalanlara sağlık, sıhhat, uzun ömürler diliyoruz. Yani bu hizmetlere devam edeceğiz. Size de teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Erzincanlıları buraya getirdik. Bütün
Bir hakkında görüşlerinizi alalım.
Gerçekten bugün Erzincanlılar için önemli bir gün. Yıllardır ERSİAD ve Ekev'in önderliğinde Şehzadebaşı'nda Erzincanlı bütün hemşerilerimiz buluşarak bir görev ifa ediyoruz ama önemli olan burada bu birlikte.
Da görüşlerinizi alalım.
Merhabalar, ben Derya Polat, Akse Mahallesi muhtarıyım, Kocaeli Çayırova'nın. Kendim 20 yıllık muhtardan görevi devraldım. Erzincanlıyım, Tercanlıyım. Bugün de burada dostlarımızla birlikte bir araya geldik. Çok mutluyuz. Etkinliği düzenleyenlere de çok teşekkür ediyoruz. Herkesin emeğine sağlık. Çok teşekkür ederim.
Bizler çok teşekkür ederiz. Bu arada çok başarılı bir muhtarımız. Kendisini tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Oldu, sağ olun.
Teşekkürler.
Ve Erzincanlı hemşehrilerimizi tanımaya devam ediyoruz.
İyiyiz. Sizi de bir tanıyalım.
Nasıl? Ben Erzincan Refahiye Bostandere Köyü'nden Yahya Yavru. Ben sizinle takip ediyorum yani bu arada.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Siz nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz, teşekkürler. Bugünün önemi hakkında konuşalım
Tabii bugün biliyorsunuz 13 Şubat şehitlerimizin şeyi bugün.
Evet.
Ve kurtuluşumuz, Erzincan'ın kurtuluşu.
Aynen.
İnşallah Mevlid-i Şerif okunacak. Bugün bütün ölmüşlerimize rahmet anacağız. Teşekkür ederim.
Bizler çok teşekkür ederiz.
Sağ ol. Boyalık benim şeyimdir, benim arkadaşlarım var ya.
Sizinle görüşelim. Ve dolaşmaya devam ediyoruz. Bakalım kimler var bizimle röportaj için. Evet, gezelim bakalım. Bizler dolaştıkça sizler de hemşehrilerimizi görün.
Istiyorsun, habercilik yapıyorsun. Önce ben sana kurban olurum. Bugün ne biliyor musun? Bugün ERSİAD ve ekibimizin düzenlediği, bugün burada örfümüz var, töremiz var, geleneklerimiz var. Bugün biz bu toplantı aynı zamanda da buradan çoluğumuza, çocuğumuza, torunlarımıza diyeceğiz ki evlatlar, ecdadınıza sahip çıkın. Toprağınıza sahip çıkın, bayrağınıza sahip çıkın, inançlarınıza sahip çıkın. Çünkü inançsız bir adam boş bir tenekeye benzer. Allah'ım bizi inşallah inançlarımızdan geri koymasın. Ben sana kurban, kurban, kurban olurum. Binlerce yurttaşımızla buluşturuyorsun. Dualarımızdan sana da pay var.
Çok sağ olun Sayın Vekilim. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hadi Allah'a emanet olun.
Evet değerli hemşehrilerim, devam ediyoruz dolaşmaya, hemşehrilerimizi tanımaya. Bakalım kimler var bizimle röportaj alabileceğimiz. Bakalım. Bir saniye. Evet. Şimdi Güçlü Soydemir var burada. Fotoğraf çekiliyorlar şu anda. Onu da alırsınız.
Valla bugün Erzincan Kültür Vakfı'nın düzenlemiş olduğu güzel bir gündeyiz. Namaz vakti hemşerilerimizle buluşuyoruz. Şehitleri Anma Programı, ERSİAD'ın da destek verdiği, gönülen Türkiye'nin yiğitlerinin mahzun olduğu bir halin ifadesi tabii. O yüzden güzellik var, dua var. Birazdan inşallah öğle namazında ilahiler var. Bütün hemşerilerimize, sevdiklerimize, sevenlerime buradan selam yolluyorum. İnşallah dualar müşterektir diyor büyükler. Dualarda buluşalım. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öpüyoruz. Güzel bir gün olsun inşallah.
Değerli hemşehrilerim, Güçlü Soydemir bugün çok güzel ilahiler de söyleyecek. İlahiler de söyleyeceksiniz değil mi bugün?
Okuyacağız inşallah birazdan ilahiler.
İnşallah, inşallah. Evet, ilahileriyle de bizimle birlikte olacak. İnşallah.
Gene Kur'an'ın bağışlanma esnasında da bizler gene tekrardan canlı yayına geçeceğiz değerli hemşehrilerim. Şimdi Evet, sizi de bir tanıyalım.
Ben takip ediyorum. Benim ismim Saadettin Kıran, Erzincan Otlukbeliler Dernek Başkanıyım, ilçe dernek başkanıyım.
Evet.
Ama ben seni takip ediyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkür Çok
Beğeniyorum. Gerçekten sizler gibi bir daha güzel bazı, bazı şeyler daha takip etsen iyi olur. Gerçekten de orada hep beğeniyorum bile.
Sağ olun, çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Bugünün önemi hakkında bir şeyler söylemek ister misiniz?
Bugün her sene Erzincan'a bir araya getirmek.
Evet.
Yani bir de ölmüşlerimize, şehitlerimize Allah kanı kanı rahmet etsin. Erzincan demek buradaki hepsi bir araya gelmek. Sizin de buradaki bu yayını yapmanız benim için bir şereftir, onurdur.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Evet değerli hemşehrilerim, şu anda o kadar güzel bir duygu hissediyoruz ki birlik, beraberlik, şehitlerimiz, tüm ölmüşlerimizle dualar okunacak. Onlar için kalplerimiz atıyor bugün. Ve devam ediyoruz şu anda. Bakalım kimler var? Evet, bizler canlı yayındayız. Biz röportaj yapabilir miyiz kısa bir? Bugünün önemi hakkında. Evet, sizi bir kısaca tanıyalım ve bugünün önemi hakkında bizimle bir röportaj yaparsanız.
Ben avukat Nihan Avcar Can Polat. Eşim tarafından aslında ata toprağımız Erzincan. Kendimiz Ekşioğlu Hukuk firması sahibiyiz. Burada Ekşioğlu Hukuk adına bulunuyorum. Aynı zamanda eşim tarafından eşim, dedem Erzincan toprağına sahip çıkarak şehitlerimizi anacağız. Çok mutluyuz. Etkinlik çok kıymetli. Burada olduğumuz için de çok gururlu ve onurluyuz. Çok teşekkür ediyorum.
Bizler çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet, devam ediyoruz. Bakalım. Sizler de konuşmak ister misiniz? Erzincan'ın sesi. Bugünün önemi hakkında bir şeyler söylemek ister misiniz?
Sayın Başkanım ya.
Vallahi Erzincan şehitlerini anıyoruz.
Evet, siz de bir kısaca tanıyalım biz.
Kadir Akyalçın ben. Erzincan Kültür Eğitim Vakfı Yönetim Kurulu avukatım.
Evet.
Erzincan Merkez Köyü'ndenim. Ürek.
Peki bugünün önemi hakkında neler söyleyeceksiniz?
Vallahi işte atalarımız bu deprem felaketinde kaybettik bir sürü. Akrabamızı kaybettik, babamızı, evlerimizi kaybettik.
Ölmüşlerimiz var.
Onun için onları anmak için bugün buraya toplandık. Bu gelenek haline getirdik. Her yıl yapıyoruz inşallah.
Evet.
Ömrü sağ olduğumuz müddetçe de yapacağız.
Evet, her yıl bizler de canlı yayına veriyoruz zaten.
Evet, Görüyoruz.
buradayız bizler de.
Onun için Allah hayırlı etsin, Allah yerine erdirsin. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun.
Çok sağ olun, teşekkürler. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım kimler geliyor? Merhabalar efendim. Merhabalar. Erzincan'ın sesi.
Buyurun.
Sizi bir kısaca tanıyalım ve bugünün önemi hakkında.
Evet, Gülbey Sezgin. İlişliyim.
Evet.
Emekliyim. Başka ne sormak istiyorsun?
Bugünün önemi hakkında, hani bugünün güzelliği hakkında neler söyleyeceğim?
Bugünün önemi anlatmakla kelimelere sığmaz.
Zira biz Erzincanlı olarak 39 depremden sonra vakfımız, Ersiyadımız ortaklaşa olarak böyle bir anma programı düzenliyor. Ama son yıllarda şehitlerimiz sırf Erzincan'da değil, Türkiye'nin her yerinde, özellikle son depremde kaybettiklerimiz, özellikle vatan savunmasında şehit olan kardeşlerimiz için, hepsi için bir etkinlik, anma programı düzenliyorlar. Fevkalade güzel bir olay. İnşallah.
Bakanımız bugün de herhalde gelecek. Sarıgül milletvekilimiz de var. Her zaman geliyorlar, sağ olsunlar. Her sene ben katılıyorum buraya. Bu yıl dönümlerinde çok güzel oluyor.
Aynen.
Çok sağ olun. Size de teşekkür ederim.
Bizler çok, çok teşekkür ederiz. Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim kılsın inşallah. Hemşehrimizin de dediği gibi her sene Şubat ayında buradayız. Tüm şehitlerimiz, tüm ölmüşlerimiz için kalplerimizi atıyor.
İçin buradayız. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Bu geleneksel hale geldi. Bu sene Yılmaz abi 6 mı 7. sene mi?
7. sene oldu abi.
7. sene oldu, yapıyoruz. Tüm hemşerilerimiz de teveccüh gösteriyor. Gelenlerden gelmeyenlerden Allah razı olsun diyorum. Erzincan'ımızın kurtuluşu, şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz.
Çok sağ olun.
Tüm hemşerilerimize de selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Şubat ayında anıyoruz şehitlerimizi. İnanın bana ben 7 senedir eksiksiz geliyorum buraya. 7 senedir biz her zaman buradayız. Kendinizi ayarlarsanız, isterseniz gelebilirsiniz sizler de. Şimdi dolaşmaya devam ediyoruz. Bakalım hemşehrilerimizden kimler var? Şimdi gel. Dolaşıyoruz, bakıyoruz. Evet. Sayın Milletvekilimiz Serkan Bayram daha gelmedi herhalde, değil mi? Göremedim. Aslında canlı yayını biraz tutmak istiyorum. Daha gelenler var. Evet. Şimdi devam edelim mi? Ne yapalım? Sonra tekrar dua kısmına tekrar canlı yayınımızla bağlanırız. Aslında şimdi kapatacağım. Bir bakacağım milletvekilimiz gelmiş. <laughs> Sonra bir aslında kapı ağzında da bakabiliriz. Kimler var? Evet. Bakın burası o kadar güzel bir cami ki. Biliyorsunuz. Birlik ve beraberlik içinde. Şimdi bakın.
Şimdi evet. Uğur abi, seni de röportajı alalım. Şöyle gelir misin? Evet, Uğur abim de gelmiş.
Hemen arayacağım ben Kenancığım.
Uğur abim, seni kısaca bir tanıyalım ve bugünün önemi hakkında bilgi alalım senden.
Efendim, ben özellikle sizlerin buraya katılıp bizleri de bu sayfada hemşehrilerimize tanıttığınız için özellikle teşekkür ediyorum. Malumunuz Erzincan'ımız kederli bir ilimiz. Depremlerdi, şehitleriydi. Şimdi burada da gerçekten bu günün önemine binaen EKEV, ERSİAD ve Erzincanlı STK'larımızın düzenlemiş olduğu hakikaten çok önem arz eden bir mevlüt programına geldik. Ben evvela tüm şehitlerimize rahmetler diliyorum. Hepsini saygıyla, sevgiyle yad ediyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Sizler de iyi ki geldiniz buraya. Ayaklarınıza sağlık. Yani ne kadar anlatsam bu böyle bir manevi huzuru anlatamam. Çok güzel bir gün. Herkesin ayaklarına sağlık. Sağ olun, var olun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Evet, bir bakalım bu tarafta da. Merhabalar efendim, Erzincan'ın Sesi. Bugünün önemi hakkında bizimle konuşmak ister misiniz? Sizi kısaca bir tanıyalım.
Burada başkanım.
Başkanım, sizinle konuşalım.
Başkan yardımcım.
Evet, sizi kısaca bir tanıyalım.
Evet, benim ismim Şahmettin Yüksel, Erzincanlıyım. Bugün burada Erzincanlı hemşehrilerimiz, köy derneklerimizle beraberiz. Şehitlerimiz için hep beraber burada olacağız. Son Başbakanımız Binali Yıldırım Beyefendinin katılımıyla bütün hemşehriler bir araya geleceğiz. Evet. İyi ki Erzincanlılar var. Candan, gönülden birbirlerini çok seviyorlar. Bugün de bütün hemşehrilerimiz caminin avlusu dolmuş, taşıyor. Onun için şehitlerimizin ruhuna mevlütler okunacak, dualar edeceğiz. Rabbim onları gani gani rahmet eylesin. Bu vatan bayrak için şehit olmuş bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Tekrardan içeriye giriyoruz. Şimdi bayağı bir katılım var. Cami. Evet. Şimdi değerli hemşehrilerim, bu canlı yayını burada bitirelim. Ve dua bölümünde tekrar canlı yayına bağlanacağız. Hep beraber dualar edeceğiz. Bizler buradan, sizler de telefonlarınızın başından.